Evet arkadaşlar, Nix'imin altın kasasını açacağım. Çok mutluyum. Çok da heyecanlıyım. Çünkü şey oldu. Orada kahverengi şey oldu. Daha güçlü olduğum belli olacak. Altın kasamı açacağım. İlla altın kasam oldu. Evet arkadaşlar, altın kasamı şimdi şöyle hemen açıyorum. Tıkladım. Yorumla yazmayı unutmayın. Karakter geliyor diyen. Karakter geliyor. Karakter gelmiyorsa gelmiyor yazmayı unutmayın diyorum.
Bence karakter gelmeyebilir ama.
Yanımda Chloe de var. O zaman altın kasamı açıyorum ve açtım inşallah. Düke şey verdi. Şimdi jetonumuzda 10 jeton verdi.
Bayağı geldi ama.
Değiştirsek mi ya? Ona jeton istemediğim için şuna tıklayayım ya. Evet, 20 bin tane de şeyimiz aldı. Evet arkadaşlar.
Hoparkamızdan.
Altın